Şey görüntü aldın mı?
Ha, ben atacağım biraz sonra bizim merkeze. Erkenden atarım zaten.
Şey, biz hayvan barınağına bırakıyoruz.
Kuş kuş.
Onlar şey
Hmm. Sincap'ı orada bir süre beslediydi sizin şeyler, personel de.
Kuşum kaçtı. Şey ya Sercan abi ya.
Sercan abi.
İşte sabah e, kahvaltı hazırlarken bir şey tıkırdı duydum. Oradan şeyden girmiş, havalandırma bacadan. Ondan sonra şöyle şey dolap, e, aygazın üstünde işte kapak var. Orada şey açıp usulca açıp orada görür gibi oldum işte. İtfaiyeye haber verdim. Çıkarmaya çalışmadık, hemen biz kapıyı örttük, şey yaptık.
Ha, odada tuttunuz.
E, o, o dolap gibi yerde duruyordu zaten.
Hmm.
Ondan sonra itfaiye görevlisi geldi, baktıysa zaten şey odaya çıkmış. Biz o zaman <laughs> kapıyı kapattık zaten. E, korktuk. Ben zaten korktum da e, tıkırdı duyunca e, ondan sonra şey yaptım.